Yozgat'ta faaliyetlerini sürdüren Orta Anadolu Kalkınma Ajansı ORAN, bugüne kadar Yozgat'ta yüzün üzerinde projeye bir milyar T L'nin üzerinde mali destek sağladı. Çamlık Medya ekibi olarak görüştüğümüz ORAN Yozgat İl Koordinatörü Doğu Sezen, ajansın bölgesel kalkınmaya yönelik çalışmalarını ve gelecekteki projelerini anlattı.
Kalkınma Ajansı olarak bölgesel kalkınma odağında faaliyetler gösteriyoruz. Bu kapsamda da hedef gruplarımıza e, kamu kurumları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, belediyeler e, ve valilik gibi kurumlarımız yer almakta. Bunun dışında hedef gruplarımıza kooperatifler ve S T K'lar da yer almakta. Biz bu kapsamda hem mali destek hem de teknik destek olmak üzere birçok destek veriyoruz.
Şu anda kaç projemize destek verildi?
Şu an e, bir milyarın üzerinde toplam bütçe tutarına baktığımızda bir destek miktarımız var. E, bu kapsamda da yüzün üzerinde bir e, projeden bahsetmek e, durumunda oluyoruz. E, bunların çoğu e, mali destek programı, e, özel sektöre de var, kamu kurumlarına da var, S T K'lere de var. Bunun dışında yine e, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlara da var. Birçok konuda e, bölgesel kalkınma odağında destekler verilmiştir.
Evet, Doğu Bey, bu gençler, engelliler veya yaşlılara yönelik ne tür projeler yapıyoruz veya bu projeleri alanlar oldu mu?
Evet. Evet. Aslında e, Yozgat, e, UNESCO Learning Cities Global Network diye bir küresel ağ var. Bu küresel ağda dokuz tane şehir bulunmakta. Bunlardan birisi de Yozgat. E, şu açıdan çok önemli. Biz UNESCO Learning Cities'de e, diğer yedi şehir, e, büyük şehir, e, Afyon ve biz e, il belediyesi olarak yer almaktayız. Bu kapsamda da iyi uygulama örneklerimizi dünyadaki bütün e, belediyelerle birlikte paylaşmaktayız. Bu konuda da uluslararası bir görünürlüğe e, sahibiz öğrenen şehirler olarak. Gençler konusunda e, şu an ikinci dönemi gerçekleştirdiğimiz Genç Fikirler Fabrikası İş Fikri yarışmamız var. Bu yarışmamız ulusal bir yarışma. Hem üniversite öğrencileri hem de e, liseler e, ve benzeri meslek dışında da olan, ne eğitimde ne de istihdamda yer alan gruplar da bu sürece dahil olabilmekte. Bunların prototip e, oluşturma konusunda destekler veriyoruz. Mentörlük kapsamında e, ciddi, e, uzun süren ve detaylı eğitimlerden geçiyorlar. Bu kapsamda da e, sektörde mentor olarak yer alan e, öğrencilerin ve katılımcıların da ciddi bir şekilde faydalanabileceği bir eğitim programı düzenliyoruz. Bu kapsamda eğitimleri başarıyla tamamlayanlar bir yarışmaya katılıyorlar. Bu sene bizim başvurumuza yüz sekiz tane başvuru geldi ve bu yüz sekiz e, iş fikrinden e, Türkiye'nin her yerinden başvurular var. E, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden, Türkiye'nin farklı illerinden başvurularımız yine Yozgat ilinde değerlendirildi. Bu kapsamda da yirmi altı Mayıs Pazartesi günü Yozgat Bozok Üniversitesi'nde final programını düzenleyeceğiz.
Evet, Yozgat'ta e, projeler sizce yeterli mi? Gereken e, proje geliyor mu?
Ee, bu konuyla ilgili e, detaylı e, konuşmak gerekirse e, Yozgat Valiliğimizin koordinasyonunda aslında ciddi bir ekip oluşturuldu. Bu ekip kapsamında da e, proje kapsamında ciddi başvurular yapıyoruz. E, sadece ulusal, e, bölgesel e, başvurular değil, aynı zamanda uluslararası başvurularımız da mevcut. Bu kapsamda da e, biz geçen sene yine Yozgat Valiliğimizin koordinasyonunda e, SOGEP'te mesela Türkiye birincisi olduk en çok başvuru e, geçiren konusunda. Ee, özellikle kadın kooperatiflerine, kadın istihdamına ve dezavantajlı gruplara yönelik birçok projemiz geçti. Tabii yine dediğim gibi Yozgat Valiliğimizin koordinasyonunda gerçekleştirdiğimiz bir başvuru süreci oldu. Diğer konularda başvuru ekosistemimiz gitgide güçlenmekte. Biz bu kapsamda da yine proje döngüsü yönetimi gibi çeşitli eğitimler, girişimcilik eğitimleri, yalın eğitimler gibi yalın dönüşüme destek olması açısından, yeşil dönüşüme destek olması açısından hem kurumlara hem firmalara hem de diğer meslek odalarına eğitimler vermekteyiz.
Şu anki e, yapılan programlar hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Şu an ajansın bölgesel olarak teknik destek programı var. Burada hem kırsal, turizm ve imalat alanlarında başvurular yapılabilmekte. Bunun dışında da yerel kalkınma hamlesi adı altında yine Sanayi Teknoloji Bakanlığımız ve Bakanımızın koordinasyonunda yürütülen bir çalışma. Bu çalışmada da bölgelerin ihtiyacı olan konulara yönelik yeni bir teşvik sistemi yayınlanacak. Onunla ilgili çalışmalar sürmekte. Yine e, bakanlığımızın koordinasyonunda yürütülen So Green programı var. Burada hem sosyal içermeyi hem de yeşil dönüşümü bir arada bulunduran bir sistem. Bu sistem kapsamında da yine e, kooperatiflerimiz, belediyelerimiz gibi hedef grubumuzda yer alan kurumlar bunlardan destek alacak. Bunların da iki bin yirmi beş yılı içinde çıkmasını bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.